Türkiye'nin tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ilk haberleşme uydusu TÜRKSAT altı A, Şubat iki bin yirmi beşte tam kapasiteyle hizmete girmeye hazırlanıyor. Bu gelişme, Türkiye'nin uzay alanındaki bağımsızlığını pekiştirerek, iletişim altyapısını güçlendirecek ve bölgesel kapsama alanını genişletecek. TÜRKSAT altı A, kırk iki derece doğu boylamında yer sabit yörüngesine yerleşerek, televizyon yayıncılığı, internet hizmetleri ve sivil askeri haberleşme altyapısında güvenli çözümler sunacak. sekiz virgül dört kilowatt gücündeki kimyasal itki sistemiyle donatılan uydu, Türkiye, Orta Doğu, Avrupa, Afrika ve Asya'nın büyük bir bölümüne hizmet verecek şekilde tasarlandı. Bu sayede Hindistan, Tayland, Malezya ve Endonezya gibi yeni bölgelerde kapsama alanına dahil olacak. Temmuz iki bin yirmi dörtte uzaya fırlatılan TÜRKSAT altı A, otuz beş bin yedi yüz seksen altı kilometre yüksekliğindeki yer sabit yörüngesine başarıyla yerleşti. Fırlatma sırasında roket ayrılması ve ilk sinyal alınması yaklaşık yetmişinci dakikada gerçekleşti. Yörüngeye yerleşmenin ardından, uydu üzerinde bir aylık kapsamlı testler yapıldı ve bu testlerin başarıyla sonuçlanmasının ardından, Şubat iki bin yirmi beşte tam kapasiteyle hizmete alınacak. TÜRKSAT altı A, Türkiye'nin dokuzuncu faal uydusu olarak filoya katılıyor. Daha önce TÜRKSAT üç A, dört A, dört B, beş A ve beş B haberleşme uydularına ek olarak, Göktürk bir, Göktürk iki ve İmece gözlem uyduları aktif şekilde görev yapıyordu. TÜRKSAT altı A, haberleşme uydularının yedekliliğini artırarak daha istikrarlı bir hizmet sunmayı amaçlıyor. TÜRKSAT altı A'nın üretimi, yüzde seksenin üzerinde yerli ve milli imkanlarla gerçekleştirildi. Bu başarı, Türkiye'nin uzay teknolojilerindeki kabiliyetini artırarak, gelecekteki uydu projelerine ivme kazandıracak. Ayrıca üretilen uydu parçalarının uzayda başarıyla hizmet verebilmesi, tüm dünyaya ihracat potansiyelini de beraberinde getiriyor. TÜRKSAT altı A'nın Şubat iki bin yirmi beşte hizmete girmesiyle birlikte, Türkiye uzay alanında yeni bir döneme adım atacak. Genişleyen kapsama alanı ve gelişmiş haberleşme hizmetleri, ülkenin iletişim altyapısını ileriye taşıyacak ve savunma, medya, internet ve yayıncılık gibi sektörlerin bu yeni uydudan büyük ölçüde faydalanması bekleniyor. TÜRKSAT altı A, Türkiye'nin uzay yolculuğunda önemli bir kilometre taşı olmaya aday.